Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir hafta ara verdim Brain Test videolarına. 141. seviyede kalmıştık. Hemen yapalım. Sorunun cevabını bir türlü Ayşe'nin aklına gelmiyor. Hemen telefonunuzu baş aşağı çevirin. Biraz sallayın. Biraz bekleyin. Ayşe'nin beynine kan gitmeye başlayacaktır birazdan. Ve böylelikle kafası çalışmaya başlayacak ve bölüme geçeceğiz. Eren'in artık biraz sağlıklı beslenmesi gerekiyor. En solda duran hamburgeri havaya kaldırıp Eren'e doğru götüreceksiniz. Eren sevinirken bir anda ağzına brokoli açacaksınız. Biraz hızlı olmanız gerekiyor. Sihirbazı nasıl yenebiliriz? En sola yaprağı, en sağa ateşi, ortaya da suyu koyarsanız sihirbazı alt etmiş olacaksınız. Uzaylılar aramıza sızdı. Bul onları. En solda üst tarafta bir uzaylımız var. Daha sonra burada bir uzaylımız var. Şurada bir, şurada bir. Ondan sonra burada bir tane ayak görüyorum. Bir de burada var, şurada var, şurada var. Bir de camda var. Gördüğünüz üzere bunu da geçtik. Türkiye'nin ortasında ne var? Türkiye'nin ortasında K harfi vardır. Bunu da geçtik böylelikle. Yazık, çok üzgün görünüyor. Onu biraz neşelendirmeyi denesen. Deneyelim. Suratındaki üzgün ifadesini gülücük yaptık. Parmaklarımızı bir yukarı yukarı kaydırdık. Oldu bitti. Vampir imdat diyor çocuğumuz. Yani burada yapacağınız tek şey perdeyi açmaktır. Perdeyi açtığınız gibi sağdan tutup sola doğru kaydırırsınız perdeyi. Perde açılacaktır. Biliyorsunuz ki vampirler filmlerde izlediğimiz gibi <clears throat> güneş çıkınca kaybolur ortalıktan. Ekranda kaç tane üçgen var? Başta sıfır gibi gözüküyor ama bakalım parçalanıyor. Bu parça üçgen değil, at bunu. Bu üçgen kalsın. Bu ne? Kare git. Üçgen, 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 kare. Bize 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane üçgenimiz kaldı geriye. Gönderelim. Sonraki diyelim. Kedimizi soldan sağa doğru besleyin. Şimdi <clears throat> bu et oynatılmıyor. Peynir, balık da oynatılmıyor. O zaman kediyi sağa doğru kaydıralım. Ve tek tek yedirelim.
Evet, bu bölümü de geçtik. Keşke daha adil olsaydı demiş. Hemen adilleştirelim. Bu topları buraya verelim. Buraya, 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 buraya. Topları tek tek verdik. Gördüğünüz gibi eşit düzeye gelince zaten bitti. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona yapa yapa bölümü geçtik. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries.